Evet arkadaşlar, bugün herkesin gözü önünde e, hackerlık nasıl olunur diye kısacası bir özet geçeceğim. Şu an e, milli bir örgüte ait, yani P K K'ya ait bir internet sitesini inceliyoruz. P K K'ya ait değil de ona çalışıyor. İsminden bile bellidir. Yani gördüğünüz linkte. Arkadaşlar şimdi sizin gözünüzün önünde internet sayfası birden kapanacak ve bir daha açılmayacak. Bunun yazılımını ben kendim yapacağım. Evet arkadaşlar, durduk yere kapandı. Şimdi yazılım. Girelim yazılıma. İyi, nasıl olacağız lan? Ah, bunu böyle alalım. Bekleyeceğiz biraz. Ağır kasacak. Heh, tamamdır, başladı bile. Birazdan user dediğimiz zaman kullanıcılar engeller. Şu an ben kendi sayfamdayım. Arkadaşlar bakın, buradaki e, linki altı vereceğim. Burada arkadaşlarınıza hacker'ım diye yiyebilirsiniz ama ben bu şeyi, evet, user geldi böyle, kullanıcı. Bakın görebiliyorsanız İbmenin olduğu yerde. Bakın user geldi böyle. Bu kullanıcı engellendi demek. G F P user. Ha, bu nereden çıktı? Evet. Usage diyor. Biraz uğraşalım. Bilgi de geldi. Info. Buradaki info da bilgi demek işte. Kullanıcı adına dair bilgiler alındı. Şu an bu siteye giren herkes ee, benim bilgisayarıma, ay bilgisayar nereden çıktı? Tablete kayıtlı oluyor. Biraz daha araştırma. Arkadaşlar bu tak tak sesi de nereden gelirsiniz? Benim e, klavyeli kılıfım var. Onunla yazıyorum zaten. Normal tabletlerde yazılmaz bir yazılım. Ancak klavyeli kılıfta yazılır. Yazmaya izin vermez. İkinci user geldi. Üçüncü user da artık eklenmiş olacak. Bakalım parantez, iç parantez tamamdır. Dış parantezi de açtık. Info. Bir info daha geldi. Return down. Sembol de, sembol de geldi. Bloklar dörtü geçti. Ve bu kadar. Daha geldi mi? Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa yoruma atarsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.